Merhaba, bu videoda bahsedeceğimiz haşlanmış limon kürüyle uygulayacağınız diyet sayesinde bir ayda 10 kilo vermeniz mümkün. Haşlanmış limon kürünün detoks etkisi sayesinde bir yandan zayıflarken diğer yandan da hücreleriniz yenilenebilir. Bağırsaklarınızdaki bakteriler yok olabilir. Üstelik haşlanmış limon mideye zarar vermediği için aç karnına da rahatlıkla tüketilebilir. Haşlanmış limon kürü tarifi: 2 litre su, 5 limon, küçük bir parça zencefil, 5 diş sarımsak. Haşlanmış limon kürü nasıl yapılır? Limonların kabuklarını soyun ve suyunu sıkın. Posasını ve kabuklarını atmayın. Kenarda bekletin. Sarımsakları ve zencefil blenderdan geçirin. Limon suyunu ve blender'daki malzemeleri tencereye koyup iyice karıştırın. Başka bir tencerede 2 litre suya başlangıçta soyduğunuz limon kabuklarını ve posasını koyup kaynatın. Su kaynatmaya başladığında üzerine blenderla yapacağınız karışımı ekleyin. Hepsini 10 dakika boyunca karıştırın. Altını kapatın ve soğumaya bırakın. Haşlanmış limon diyeti nasıl yapılır? Hazırladığınız haşlanmış limon kürüyle yapacağınız diyet bir ayda 10 kilo vermenizi sağlayabilir. Bunun için her sabah aç karnına bir fincan haşlanmış limon kürü tüketmelisiniz. Limondaki mineraller midenizi rahatlatırken sindirim sisteminizin de harekete geçmesini sağlayacak. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.